Merhabalar. Sınava Doğru videolar serimize hoş geldiniz. Sınava az bir zaman kaldı. Haliyle üzerimizde süreçle ilgili biraz heyecan olabilir. Sınav sürecinde heyecanı yönetmek ve bu dönemi en verimli şekilde değerlendirmek için nelere dikkat etmelisin? Gel bugün bunlara bakalım. Hazırsan başlıyoruz. Heyecan kötü bir şey değil. Heyecan aslında beyninin seni harekete geçirmeye çalıştığının işareti. Yani bu aslında iyi bir şey. Adrenalin yükselince beynin daha hızlı çalışır. Önemli olan bu enerjiyi doğru kullanmak. Heyecanı baskı olarak değil, seni odaklayacak bir araç gibi gör. Heyecanlıyım çünkü hazırım diyerekten bunu kendine hatırlat. Düzenli ve gerçekçi bir çalışma planı yap. Yani planlı çalışmak belirsizlikleri azaltır ve e, bu senin kontrol duygunu güçlendirir. Günlük, haftalık ve aylık hedefler belirlemek hem motivasyonunu arttırır hem de süreci daha yönetilebilir hale getirir. E, sınav provaları yapmak. Yani gerçek sınav ortamına benzer koşullarda deneme sınavı çözmek heyecanını kontrol altına alır. E, deneme sonrası analiz yaparak eksik konuları görmek ve düzeltmek de aynı şekilde özgüvenini artırır. E, süre tutmak, sessiz bir ortamda çalışmak da sınav anındaki atmosferi aslında simüle edersin. Nefes ve gevşeme egzersizleri yapmak. Yani aslında bu süreçte birazcık daha böyle kaygını, heyecanını azaltmak için nefes egzersizleri yapabilirsin. Böyle kas, gevşeme teknikleri ve meditasyonlar da stres seviyeni düşürür. Olumsuz düşünce kalıplarını fark etmek ve bunu değiştirmek. Başaramayacağım, zamanım yetmeyecek gibi olumsuz düşünceler heyecanını artırır. Bunların yerine elimden geleni yapıyorum, bu sadece bir sınav gibi olumlu düşünceler değiştirmek tabii ki de senin bu heyecan için faydalıdır. Sağlıklı yaşam alışkanlıkları edinmek, düzenli uyku, yani günde en az yedi sekiz saatlik bir uyku senin zihninin dinlenmesini sağlar. Sağlıklı beslenme bu süreçte en önemlilerinden bir tanesi bu. Su tüketimi zihinsel performansını artırır ve bu süreçte birazcık daha böyle hafif böyle yürüyüşler, yoga, stresini atacak şeyler de e, bu süreçte işine yarar. Başarısız olursam ne olur sorusunun üzerinde çalışmak. E, sınav hayattaki tek belirleyici olmadığını kabul etmek aslında rahatlatıcıdır. Ki öyle, sınav hayatımızın hiçbir döneminde tek başına belirleyici bir etken değildir. Başarı ve başarısızlık duygusunu da kişisel kimlikten ayırmak da aynı şekilde hem kaygımızı hem heyecanımızı azaltır. Unutma, sonuç ne olursa olsun senin değerin sınavdan büyük. Bu sınav senin zekanı veya geleceğini belirlemiyor. Elinden gelenin en iyisini yap, gerisini boş ver. Hayat devam ediyor. Bu sadece ufak bir adım. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendine çok iyi bak.